Çılgın gençler, enerjik kızlar. Bizimle çalışmaya hazır mısınız? En az lise mezunu, partime, İngilizce bilen Rottweiler köpek bakıcısı aranıyor. Rottweiler, partime. Köpek yabancı galiba.
Arkadaşlar yemek hazır. Recep abi.
Ne oldu?
Hadi gel, ciğerler hazır.
Siz oturun uşaklar, gelirim.
E sen de bir salata yapsaydın be usta.
Ne salatası oğlum? Biz burada ekmeğin peşindeyiz. Sabahtan beri iş arıyoruz size.
Ay çok fena dönüyor.
Ula Zeki, rakı da aldın mı?
Yok abi. Fransız şarabı var, olur mu?
E, olur, o da olur. Değil mi?
Vay kayıp balık Memo.
Çok güzel arkadaşlar. İyi ki gelmişiz buraya. Ama az daha boz. Orada boğuluyordum ha.
Boğuluyor muydun? Ula ben abi teçhizatla okyanusu geçerim be.
Siz burada o, oturup konuşun. Benim şimdiden ciğerlerim açıldı bak.
Sen bunları boş ver ciğerim. Gel sen otur ciğerini ye.
Okey abi. Ama benim ciğere tuz atmayın.
Abi kırsana soğanı, soğutmayalım be. Bismillahirrahmanirrahim. Geç geç. Bu kim lan?
Selamünaleyküm abiler, afiyet olsun.
Oho, Sebo, nereye ya? Gelsene.
Ne haber baba? Ne yapıyorsunuz bakalım?
İyidir Sebo, sen nasılsın?
Ne olsun be birader, koşturmaca işte.
Hayırdır lan Sebo, ne işin var burada?
Yok bir şey be abi. Çocuklara sizi sordum. Tatilde dediler biliyor musun? Ben de dedim ulan bunlar Antalya'ya falan gitti herhalde. Yok be abi, ne Antalya'sı ya. Aşiyan Emirgan'dalar dediler. <laughs> Ben de aklım geldim. Özledim lan sizi.
İyi yaptın canım kardeşim. Mide durumları nasıl? Ciğer ye.
Eyvallah baba, yaptım ben o işi be. Ama bir kolanızı içerim.
Sebo, ne ayak? Arabalar falan, şekilleri ya.
Hamdolsun be anam, ne olsun. Yani biliyorsun biz de son zamanlarda Raki Selim'le takılıyoruz ya. <laughs> Neyse agalar, mevzuya gelelim. Raki Selim sizi çağırdı.
Ra Ra Raki Selim bizi mi çağırdı? Ee, hayırdır inşallah.
Vallahi bilmiyorum, iş konuşacak herhalde. Çocuklara söyle bir bana gelsinler dedi.
Ula Tezcan, iş araydın, iş ayağına kadar geldi. Kalbin çok temizmiş ula.
Hem de Raki Selim'den, efsaneden teklif geldi oğlum.
Öğlen iki gibi orada olursunuz tamam mı? Ben de orada olacağım zaten, görüşürüz.
Bunun da gazı kaçmış be.
Neyse, yemeğimizi yiyelim de sonra gidip bir bakalım neymiş bu Selim Aga'nın derdi.